Herkese selamlar. Yeni videoya daha hoş geldiniz. Bu videoda uzun süredir evimde olan bir problemi çözeceğiz. Şimdi benim evimde modem giriş kapısına yakın ve çalışma odamda en uzak odada olduğu için burada bir Wi-Fi problemi yaşıyorum. Modemin bulunduğu konum odama uzak olduğu için zaman zaman kesilmeler, dolmalar oluyordu. Bunun için de ben gidip bir tane router almıştım. Hatta şöyle göstereyim. Şöyle gördüğünüz gibi küçük basit bir router almıştım ama bu router'dan hiç memnun değildim. Çünkü sürekli kopma oluyordu. Mesela Instagram'da dolaşıyorum diyelim. Ya bir video yüklüyorum. Pat birden bağlantı kopuyordu. Bakıyordum router'a, kendisini yeniden başlatıyordu. Böyle bir sorunu vardı. Ben de bu sorunu çözmek için bir router arayışına girmiştim. Sağ olsun Teknoreyn'un bana yardımcı oldu ve şu an elimde gördüğünüz Tenda'nın A otuz üç A X üç bin ismindeki Range Extender'ını, yani bir router'ını bana gönderdi. Ürünün de linkini açıklama kısmına bıraktım. O linke tıklayarak ürünü inceleyebilir veya satın alabilirsiniz. Kutuya baktığımızda ön tarafta router'ımızın resmini görebiliyoruz. Çok kolay bir kurulum var ve her türlü modemle birlikte çalışabiliyor bu router. Wi-Fi altı ile çalıştığından bahsediliyor. iki nokta dört gigahertz ve beş gigahertz bantlarını kullandığı yazılıyor. Ve yine telefon üzerinden çok kolay bir kurulumu olduğundan kutu üzerinde bizlere bahsedilmiş ve böyle arka tarafına geçtiğimizde de burada bir evin içerisinde nasıl dağıtım yaptığını gösteren bir resim bulunuyor. Kutumuzu şöyle açtığımızda içerisinden bir tane daha kutu çıkıyor. Şöyle gördüğünüz gibi üzerinden birkaç tane kağıt çıkıyor. Quick Installation Guide çıkıyor. Yani nasıl kurulum yapacağınızı anlatan belgeler burada bulunuyor. Bunları satın aldığınızda atmayın. Ve altında da şöyle gördüğünüz gibi router'umuzun, range extender'ımızın ya da menzil genişleticimizin kendisi çıkıyor. Şöyle poşetinden de çıkartalım ve gördüğünüz gibi üst taraftaki jelatinden de kurtulalım. İki tane antenimiz var ve ön tarafta da bağlantı durumunu gösteren bir bildirim ışığı bulunuyor. Arka tarafını çevirdiğimizde burada normal prize taktığımızı görebiliyoruz ve üst tarafta da bağlantıyı yapabileceğiniz uygulamanın açılacağı Q R kod bulunuyor. Yan tarafa geçtiğimizde burada bir Ethernet kablosu girişi olduğunu görüyoruz. Bu router'ı iki farklı şekilde bağlayabiliyorsunuz. Birincisi Wi-Fi üzerinden direkt Wi-Fi'ye bağlanarak haberleşiyor. Diğeri de Ethernet kablosu üzerinden buna uzattığınızda direkt kablo üzerinden de ağ genişletici olarak çalışabiliyor. Bunun haricinde yan tarafında yine V P S tuşu ve resetleme butonu da bulunuyor. Şimdi hızlıca nasıl kurulum yapabileceğinizi anlatayım size. Zaten bu adımlar şöyle gördüğünüz gibi içerisindeki belgede de yazıyor ama yine de hızlıca anlatacağım. Öncelikle router'ı bir defa prize takıyorsunuz. Prize taktıktan sonra telefonunuzda tenda alt E X T olarak bu router gözüküyor. Buna bir kere tıkladığınızda hemen karşınıza bir pencere çıkartıyor ve bu pencerede bir şifre belirlemenizi istiyor. Buraya istediğiniz şifreyi girebiliyorsunuz. Şifrenizi belirledikten sonra hangi modda çalışması istediğinizi seçiyorsunuz. Extender mod veya A P mod. Eğer Wi-Fi üzerinden bağlayacaksanız Extender modu burada seçiyorsunuz ve devam ettiğinizde de bir Wi-Fi listesi karşınıza çıkıyor. Hangi Wi-Fi ağına bağlamak istediğiniz, yani kendi modeminizin Wi-Fi ağını bulup onu seçiyorsunuz. Onu seçtikten sonra da Wi-Fi ağının şifresini girip devam ediyorsunuz. Son adımda da Extend'e bir kere dokunduğunuzda artık router'unuz Wi-Fi ağınıza bağlanmış oluyor. Burada dikkat etmeniz gereken bir renk doğruluğu var. Bildirim ışığının olduğu kısımda renkler yanıyor. Bu renkler neye göre yanıyor? Hemen Anlatıyorum. Mavi bir ışık yanıyorsa bu şu anlama geliyor. Router'ınız modeminize yeterince yakında, paylaşılan Wi-Fi sağlığı gayet iyi. Hızlı bir şekilde Wi-Fi'ye bağlanabileceksiniz bu router üzerinden. Sarı ışık yanıyorsa da router'ınız modeminize çok yakın değil ama yeterli bağlantıyı verebilecek kadar da yakın bir konumda. Yani yine kesintiler, donmalar, kasmalar olmadan interneti rahatça kullanabiliyorsunuz. Ama burada ışık kısmında kırmızı bir ışık yanıyorsa o zaman bir sorun var demek. Modemden çok fazla uzaktasınız anlamına geliyor ve dolayısıyla sağlıklı bir bağlantı yapamayacaksınız demek oluyor. Bu adımları yaptıktan sonra yapmanız gereken herhangi bir şey bulunmuyor. Bu router'ın Wi-Fi ağına bağlanarak direkt kesintisiz bir şekilde kullanmaya başlayabiliyorsunuz. Ben yaklaşık bir hafta on gündür kullanıyorum bu router'ı ve oldukça memnunum. Beni Xiaomi'nin router'ından kurtarmış oldu. Çok rahatladım. Hatta şunu söylemem gerekiyor. Benim modemim Türk Telekom'un bildiğiniz verdiği standart bir modem. O modem mesela kapıdan bağladığımda odamda çekmiyordu ama bu router'ı evin en uzak köşesine bağladığımda en uzak odasından arada üç dört tane duvar olmasına rağmen rahatlıkla kullanabiliyorum. Hatta evin dışına çıktığımda da bu router'ı kullanabiliyorum. O yüzden tam bir mesafe belirtemiyorum ama şöyle kendi evimi varsayacak olursak yaklaşık bir yirmi yirmi beş metrelik mesafeden arada üç dört tane duvar olmasına rağmen rahatlıkla bu router'a bağlantı kurabiliyorum. Ben o yüzden direkt hatta modemimin yanına koydum ve evin bütün odalarında yine buna bağlanıyorum. Biraz da teknik özelliklerinden bahsetmem gerekirse bu router bin megabit'e kadar internet hızı sağlıyor. Yine bunun haricinde de D B I değerini soracak olursanız da beş D B I ile birlikte geldiğini söyleyebilirim. Evet, benim kullanırken çok memnun kaldığım bir menzil arttırıcı olduğunu söylemeliyim. Eğer siz de beğendiyseniz, satın almak isterseniz açıklama kısmına bıraktığım linke tıklayarak bu TENDA A otuz üç modelini satın alabilirsiniz. Bir başka videoda görüşene dek hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.